Bir de bakın fark ediyorsanız daha yeni onlar peygamberlere ne dediler? Siz yalancısınız. Siz yalan söylüyorsunuz. Peygamberlerin cevabı ne? Rabbimiz biliyor ki biz size gönderilmiş peygamberleriz. Bakın kendilerine yapılan iftiraya cevap bile vermiyorlar. Bak kendilerine yalancı deniliyor. Hiç bunu dile bile almıyorlar. Bakın biz buradan ne öğreniyoruz biliyor musun? Benim şahsım, senin şahsın, buradaki abilerin şahsı önemli değil. Davet ön planda. Bizim şahsımıza biri laf söylemiş. Ya söylemiş olsunlar ne olacak? Allah'ın peygamberlerine yalancı demişler ya. Allahu Ekber. Biz Allah'ın peygamberlerinden daha mı değerliyiz? Bakın normalde Müslüman nasıl olması lazım? Kendi şahsına sövüldüğü zaman istediği kadar sövülsün, fazla kibirlenmemesi lazım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'da aynısını görüyoruz. Ama konu ne zaman Allah'ın dini olduğunda, biri Allah'ın dinine söverse, biri peygambere söverse, biri Müslümanlara söverse o zaman bir Müslüman rahat duramaz. Bizde bugün nasıl? Tam tersi. Bizim nefsimize biri bir şey söylediğinde aslan kesiliyoruz. Tamam. Yani dünyayı neredeyse yırtacak kadar gücümüz oluyor. Ama insanlar dışarıda peynir ekmek yer gibi Allah'ın dinine sövüyor. Hiç kimsenin umurunda değil. İşte bakın görüyor musunuz? Kur'an'dan ne kadar az nasibimiz olduğumuzu bu oradan gösteriyor. Bakın resmen siz yalancısınız dedikten sonra diyorlar ki şüphesiz ki biz size gönderilmiş peygamberleriz ve Rabbimiz bunu biliyor. Bir de bakın şöyle bir şey var. Kıyamet gününde Allah Azze ve Celle bize Müslüman dedikten sonra ey kulum ben senden razıyım dedikten sonra bütün dünya seni sevmemiş ne yazar ki? Ve tam tersini düşünelim. Bütün dünya bizi sevsin kıyamet günü. Bütün insanlık bizi sevsin. Ama Allah Azze ve Celle bizi sevmedikten sonra ne yarayacak? Bakın en büyük hüsran, en büyük kaybetme nedir biliyor musunuz? En büyük kayıp Allah'ın kıyamet gününde ben seni sevmiyorum demektir. Ve bunun için çalışmak lazım. Bu sadece dediğim gibi haftada bir kere çiğ köfte yemekle olmaz. Bunu hayatımızda yaşayacağız. Bu peygamberler de bunu gösteriyor. Bak habire diyor ki biz size gönderilmiş peygamberleriz. Hep davet ön planda ha. Hep davet ön planda. Kişilik değil. Onun için bugün buradan kime aslında şey çıkıyor biliyor musunuz? Siz niye hocanızı ön planda tutuyorsunuz ya? Senin hocan kim? Hep bir adam, bir adam, bir adam değil mi? Burada üç tane peygamber zikrediliyor, ismi bile zikredilmiyor. İsmi bile zikredilmiyor kardeşim. Yani ne? Davet ön planda ha. Kişilikler değil. Peki onların görevi ne? Bak şimdi görevleri de söylüyor. وَمَا عَلَيْنَا اِلَّا الْبَلَاغُ الْمُب۪ينَ. Bizim üzerimize olan ap açık bir davettir. Ap açık. Tamam? Ap açık bir tebliğdir. Şimdi buradan ne çıkıyor ahi? Bakın kardeşim, kıvırtmadan, kem küm yapmadan, oraya buraya çekmeden Allah ne diyorsa biz size öyle söylemeye mecburuz. İster bizim hoşumuza gitsin, ister gitmesin. Yani ister sizin hoşunuza gitsin, ister gitmesin. Allah'ın dediği bu. Bu Allah'ın dini. Kem küm yaparak, insanların rızasını kazanarak nereye varacağız ki? Sen sadece dünyada insanların rızasını kazanırsın. Peki ahiret gününde ne olacak? Orada Rabbin önünde nasıl duracaksın? Tamam. Bizim görevimiz neymiş abi? El belagul mubin. Ap açık bir tebliğ. Hiçbir şeyi saklamadan, hiçbir şeyden utanmadan, ki bizim dinimizde utanılacak bir şey yok. Utanacaksa Allah düşmanları utansın. Utanacaksa Hristiyanlar utansın, Yahudiler utansın, müşrikler utansın. Allah'a bir muhtar kadar söz hakkı vermeyen pislikler utansın. Bizim dinimizde utanılacak bir şey yok ki. Elhamdülillah. Bakın yine burada da kendi Pislerini temizlemiyor peygamberler. Mesela biz yalancı değiliz demiyorlar. Çünkü bu önemli değil abi. Sana bir insan hakaret etsin etmesin önemli değil. Bana etsin etmesin önemli değil. Bu bizim ön planda olmama, olmaması gereken şeyler. Ön planda her zaman ne? Allah'ın dini, şeriat, davet, tevhid. Her zaman bu ön planda olması lazım. Kimin ön planda olduğu önemli değil. Bugün ben anlatırım, yarın sen anlatırsın. Beni alırlar sen anlatırsın. Seni alırlar başkası anlatır. Önemli değil. Vallahi bu davet devam edecek. Kıyamet gününe kadar bu davet devam edecek.